Arkadaşlar. Arkadaşlar, örneğin bir arkadaş size bir kağıt verdi. O kağıdın fiyatı 30 lira. Dedi ki kardeşim bu kağıdı al. Bu kağıt 100-150 lira olacak. O verdiği kağıt sen 30 liradan aldın. O kağıt 20 liraya indi. 20'den de randımanı aldı. 100-150 lira oldu. Sen o adam hakkında ne dersin? Dersin ki bu adam bu şirketi iyi araştırmış, iyi biliyor. Bu şirket hakkında bütün bilgilere vakıftır. Öngörüsü de 10 numara 5 yıldızdır. Tuttu. Değil mi? Evet. Bir tane daha aynı adam o başka bir kağıt size verdi. Onun da fiyatı 30 lira. O adamın da size 30 liradan verdiği kağıt size %5, 7, 8 zarar gösterdi. 28, 27, 29 liralara indi. 1-2 lira, 3 lira size zarar gösterdi. Onun verdiği kağıt da 100-150 lira oldu. Siz o adam hakkında ne dersiniz? Bu adam bu şirket hakkında çok bilgi sahibidir. Bu adam grafikten de anlıyor. Malın ederini de biliyor ki dipten verdi. Mal o fiyata erişti. O fiyattan sonra dedi ki bu arkadaş bu mal, bu hisse bu fiyattan aşağıya inmez. Pek zarar göstermez. Değil mi? Evet. Peki bir adam çıktı sana 60 tane kağıt verdi. 60'ında da hiçbirinde doğru düzgün zarar görmedin. Ve o kağıtların geneli yükseldi. Sen o adam hakkında ne dersin? Bu adam işin profesörüdür dersin. Başka bir şey demezsin. Bu adam işin grafikinden de anlıyor, malın ederinden de anlıyor, şirketten de anlıyor, şirketin öz varlıklarından, bağlı olduğu ortaklıklardan, efendime söyleyeyim her şeyini cincigine kadar bu adam araştırmış. Bu adam çok çok bilgilidir, bu adam profesördür dersin. Yanlış mıyım?